Hatırla. Bu toprakların kurtuluş hikayesini hatırla. Ülkeyi boğan karanlığı hatırla. Haysiyeti, esareti, ihaneti hatırla. Memleketin düşman çizmesi altında ezildiği günleri hatırla. Boğaza demirleyip toplarını saraya çeviren zırhlıları hatırla. Ve o zırhlılara bakıp geldikleri gibi giderler diyeni de hatırla.
Atatürk diyor ki.
Çocuk sevgisi, insan sevgisi için bir ihtiyaçtır.
Atatürk diyor ki.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Atatürk diyor ki.
Bağımsızlık, uğruna ölmesini bilen toplumların hakkıdır.
Atatürk diyor ki.
Türk milletinin geleceği bugünün çocuklarının doğru düşünüp yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.
Atatürk diyor ki.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Atatürk diyor ki.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Atatürk diyor ki.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz.
Atatürk diyor ki.
Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı, onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır.
Atatürk diyor ki.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar.
Atatürk diyor ki.
Medeniyet öyle bir ışıktır ki ona kayıtsız olanları yakar, mahveder.
Atatürk diyor ki.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Atatürk diyor ki.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.
Atatürk diyor ki.
Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin dayanağı ulusal egemenliktir.
Atatürk diyor ki.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yönetimdir.
Atatürk diyor ki.
Büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir.
Atatürk diyor.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
Atatürk diyor ki, yurtta barış, dünyada barış. Atatürk diyor ki.
Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.